Herkese merhaba. Bugün konumuz öyle bir konu ki sadece bir kumaş parçası değil, gölgesinde birleştiğimiz, uğruna destanlar yazdığımız o şanlı sembolü, bayrağımızı konuşacağız. Gelin hep birlikte onun o muhteşem hikayesine daha yakından bakalım. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı çok anlamlı bir adım attı. Önümüzdeki iki altı Şubat iki bin yirmi altı tarihlerini bayrağımıza ve vatan sevgimize adanmış özel bir hafta olarak belirledi. E güzel, peki bizler, yani siz değerli eğitimciler bu haftayı nasıl sıradan bir etkinlik olmaktan çıkarabiliriz? Öğrencilerimizin kalbine dokunan unutulmaz anılarla nasıl doldurabiliriz? İşte bütün mesele bu. Gelin bu sorunun cevabını beraber arayalım. Bakın, bu aslında sadece bir genelge, bir duyuru değil. Bundan çok daha fazlası. Bu, hepimize yapılmış bir davet aslında. Milli birliğimizin, o ortak değerlerimizin tohumlarını tam da olması gereken yerde, yani sınıflarımızda yeşertmek için önümüzde duran eşsiz bir fırsat. Bakanlık da işimizi kolaylaştırmak için bize harika bir yol haritası çizmiş. Bu özel hafta için yolumuzu aydınlatacak dört ana tema belirlemişler. Baksanıza her biri ne kadar da güçlü. Bayrağımızın sadece geçmişten gelen bir yadigar olmadığını, aynı zamanda geleceğe uzanan sağlam bir köprü olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki, değil mi? İyi de bir sembolü, bir kumaş parçasını bu kadar güçlü kılan ne olabilir ki? İşte bu sorunun cevabını bulmak için sizi hem efsanelerin hem de tarihin o heyecan verici sayfalarına, Hilal ve Yıldız'ın o büyüleyici hikayesine doğru bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Düşünsenize, Kosova'da bir savaş meydanında doğduğu söylenen o efsaneden tutun da Cumhuriyetimizin kanunlarıyla güvence altına alınmasına kadar uzanan upuzun bir yolculuk bu. Bu zaman tüneli aslında sadece bayrağımızın değil, bizim, yani milletimizin ta kendisinin hikayesi. Zaten bayrağımıza baktığımızda sadece kırmızı ve beyaz renkleri görmüyoruz, değil mi? O al zeminde vatan için dökülmüş kanları, o büyük fedakarlığı görüyoruz. Hilaline bakınca bağımsızlığımızı hissediyoruz. Yıldızındaysa geleceğe dair hiç sönmeyen umudumuzu. Yani her bir detayı adeta bizim o koskoca ulusal hikayemizin bir özeti gibi. Bu bağlılığın ne kadar derin olduğunu gösteren o kadar çok hikaye var ki, ama biri var ki gerçekten tüyleri diken diken ediyor. Kahramanmaraş. Düşünün, işgal altındaki şehrin kalesinden bayrak indiriliyor ve halk ne yapıyor biliyor musunuz? Kaleye o şanlı bayrağımız yeniden asılana kadar cuma namazını kılmayı reddediyor. İşte tarihe bayrak olayı olarak geçen bu duruş her şeyi anlatıyor aslında. Ama bayrağımızın hikayesi inanın bana sadece tarih kitaplarında yazmıyor. O asıl şairlerimizin dizelerinde, yazarlarımızın satırlarında ve belki de en önemlisi isimsiz kahramanlarımızın yüreğinde her gün yeniden hayat buluyor. Mesela Nihat Cemal Kuntay'ın şu dizesi bence her şeyi tek başına özetliyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. İşte şairlerimiz için bayrak tam olarak bu. Rengini şehitlerimizin kanından alan, yaşayan, nefes alan bir fedakarlık anıtı.
Arif Nihat Asya ise bayrağı hayatın tam merkezine koyuyor. O ne diyor? Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Düşünsenize, en mutlu günümüzde de bizimle, en acı günümüzde de. Doğumdan ölüme, hayatın her anında yanı başımızda. Ve bir de Halide Edip Adıvar'ın anlattığı Hatice Nine var. Onun için bayrak sadece bir sembol falan değil. O diyor ki, ben elli senedir düşman bandırasından bizim bayrağa kaçtım. Toprağım bizim bayrağın altında olacak. Onun için bayrak yuvanın, güvenliğin, onurun, yani her şeyin ta kendisi. Peki tamam. Tüm bu derin anlamlar, bu güçlü hikayeler çok güzel. Ama biz bunları sınıflarımıza nasıl taşıyacağız? Asıl soru bu. İşte şimdi lafı daha fazla uzatmadan bu ilhamı somut etkinliklere dönüştürmenin yollarını konuşalım. Gelin bakalım branş branş neler yapabiliriz. Mesela Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerimiz için burası adeta bir hazine. Bayrağın ruhunu kelimelerle hissetmek için en doğru yer burası. Öğrencileri alıp Arif Nihat Asya'nın o meşhur şiirinin derinliklerine daldırabiliriz. Veya Hatice Nine'nin hikayesinden yola çıkıp bugünün gençlerine bir miras notu yazın diyebiliriz. Ne kadar anlamlı olur düşünsenize. Tarih ve sosyal bilgiler derslerinde ise işin arka planına, o büyük resme odaklanabiliriz. Bayrağımızı, milletimizin kaderini değiştiren o kritik dönüm noktalarıyla, kanunlarla buluşturabiliriz. İşte o zaman öğrenci baktığı şeyin sadece bir sembol olmadığını, ardında ne büyük bir tarihsel bilinç ve sorumluluk yattığını çok daha iyi kavrayacaktır. Ama tabii ki bu coşkuyu sadece dört duvar arasına, derslere hapsetmeyelim, olur mu? Bütün okulu işin içine katalım. Koridorları kırmızı beyazla donatalım, öğrencilerin yaptığı sanatsal çalışmalarla her yeri süsleyelim, bu haftayı hep birlikte yaşayacağımız unutulmaz bir görsel şölene dönüştürelim. Çünkü unutmayalım, günün sonunda tüm bu çabamızın tek bir amacı var. Elimizde tuttuğumuz o kutsal meşaleyi, yani bayrağımızın o paha biçilmez mirasını bir sonraki nesle, çocuklarımıza gururla devretmek. Ve çok önemli bir şey daha var. Yaptığınız o harika çalışmaları lütfen kendinize saklamayın. Resmi etiketi kullanarak sosyal medyada paylaşın. Gelin hep birlikte Türkiye'nin dört bir yanından gelen o güzel etkinliklerle kocaman bir ilham mozaiği oluşturalım. Birbirimize güç verelim. İşte bütün amacımız, bütün hedefimiz tam olarak bu. Vatan topraklarının üzerine vurulmuş bir mühür gibi duran bayrağımızı alıp öğrencilerimizin kalplerine de aynı sevgiyle, aynı aidiyet duygusuyla işlemek. Peki başarılı olup olmadığımızı nasıl anlayacağız? İşte böyle. Burak gibi on altı yaşındaki bir gencin şu sözlerini duyduğumuzda anlayacağız. Bayrağımızı gördüğümde kendimi bu ülkeye ve bu millete ait hissediyorum. O benim en kıymetli emanetim. İşte bu cümleyi her öğrencimizden duyabilmek. Sanırım en büyük başarımız bu olacak. Evet, bu özel haftaya hazırlanırken belki de hepimizin kendine sorması gereken o büyük soru şu: biz onun gölgesinde nasıl bir miras bırakacağız?